Zındık nedir? Zındık, aslı Farsça olan zendekert kelimesinin Arapçalaştırılmış halidir. İmam İbni Hacer al-Asgalani, rahimahullah Fethul Bari'de bu konuda şöyle demiştir. Zındık, Arapçaya sonradan girmiş Farsça bir kelimedir. Aslı zendekert olup, hayatı maddeden ibaret görüp gaybi konulara iman etmeyen kişi demektir. Zındık, küfür inancı taşıması ve İslam'ı açığa vurması yönünden münafıkla aynıdır. Fakat zındık genellikle küfrünü ve safıklığını açıklar, ya açık bir şekilde ya da dolaylı yollarla küfür, şirk ve bidatların propagandasını yapar ve onunla tanınır. Zındık, aleni küfür ve açık ridde türünden her türlü şerri inançları içinde toplamış, kendisine Müslüman görüntüsü vererek İslam'a zarar veren kişidir. Zındık, mürtetten daha özel bir kavramdır. Dolayısıyla her zındık aynı zamanda mürtettir. Ancak her mürtet zındık değildir. Tercih edilen görüşe göre zındık Darül İslam'da ele geçirildiği anda tevbe etmesi istenmeden öldürülür. Bu zamandaki zındıkların en büyüklerini şöyle sıralayabiliriz. Tağutları destekleyip onlarınla Müslüman olduğunu savunan belamlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi devre dışı bırakıp sünneti inkar edenler, Kur'an'ın eksik olduğunu söyleyip sahabelere söven Şia kafirleri, Allah'tan başkasına ibadet etmeye çağıran tasavvuf ve tarikat